Artık e, Afrika bizim hayatımızın bir parçası oldu diyebiliriz kıymetli kardeşler, diyebilirim yani. Afrika'ya gitmeden önce mesela Afrika kurban kampanyaları filan vardı. E, derdim ki ben hani bildiğimiz bir yerde niye kesmiyoruz? Afrika eşe dosta verelim vesaire. Afrika'ya gittiğimde bunun ne kadar yanlış bir düşünce olduğunu gördüm. Hocam, Afrika'da okuyan çocuklar var. Birçok medrese yüzde doksanı iki vakit yemek veriyor. Sabah veriyor, öğlen veriyor. İkindiden sonra binlerce çocuk, şöyle kupa gibi taslar var, onları alıyorlar. Akşam tok yatabilmek için dilenmeye çıkıyorlar. Hoş halkta da para yok. Bunlar iyi kesim. Bazıları var yol kenarlarında kimsesiz. Sokakta yatıyorlar, evleri yok, yiyecek bir şeyleri yok. Birileri merhamete gelir, önlerine bir şey koyarsa koyuyor. Öbür taraftan bakıyoruz, petrolünü Fransa alıyor, öbür kaynağını Amerika alıyor, öbürünü Hollanda alıyor, öbürünü Belçika alıyor. Aralarında paylaşmışlar. İnanın çok üzülüyorum. Yani bir ay önce Fildişi sahilindeydim. Bir kasabaya gittik medreseleri denetlemeye. Kiliseleri gördüm. Çok bakımlı yapılmış. Kiliselerde okuyan çocukları gördüm. Üniformaları falan gayet düzgün, güzel. Müslüman mahallesine gittik. İşimizin olduğu yere. Hoca Efendi bizi karşıladı. Çocuğun tişörtü şuradan yırtılmış, sarkmış, vücudu ortada. Ayağında ayakkabı yok. İlk onu sordum. Hoş geldiniz vesaire. O şartlarda bize yemek hazırlamışlar. Üç dört çeşit. Dedim ki hocam, tabii yanımızda tercüman rehber arkadaş var. Yani biz size yemek getirmeye geldik, siz bize yemek ikram ediyorsunuz. Dedi ki bizde misafire ikram etmemek saygısızlıktır. Hocam dedim ya, yani bu kasaba fakir bir kasaba mı? Kiliseleri gördüm, talebeleri gördüm. E şimdi Müslüman mahallesine geldim. Ne kadar acayip bir durum. Dedi ki hocam, bizim çocuklarımıza kiliselerde şeker dağıtıyorlar. Çikolata dağıtıyorlar. Hediyeler dağıtıyorlar. Bizim çocukları oraları sevimli göstermeye çalışıyorlar. Sonra bizim hanımlarımız, eşlerimiz su almak için, yani orada zannetmeyin Afrika'da evin içinde musluk olmaz, dışarıda da olmaz. Öyle su yok. Su çok özel bir şey. Şu çok özel bir şey arkadaşlar. Bunu herkes içemez. Bunu herkes içemez.
Rehber arkadaşı akşam yemeğe götürdük giderken beraberimizde. Bize ne dedi biliyor musunuz? Standart, alelade bir lokantaya gittik. Akşam yemeği yemek için. Sizin sayenizde ilk defa lokantada yemek yedim. Biz para verip burada yemek yiyemeyiz. Bunu zenginler yapabilir. Zenginler derken de bunu sizin gibi zenginler yapabilir ancak dedi. Dedim ki biz zengin miyiz? Hocam dedi ya şaka mı yapıyorsunuz? Zenginsiniz tabii. Hoca Efendi'ye geleceğim. Camiye götürdü. Cami dediğim ağaç dallarıyla çevirmişler. Efendim, yer toprak halı malı yok kıymetli kardeşim. Halı kim kaybetmiş bulsun? Hasır masır yok öyle. Her yerde yok. Merkez, merkezin içindeyse hasır filan var. Köyde filan bu da yok kıymetli kardeşler. E şimdi bakıyorsun, e, dedi ki Amerika, Avrupa buradaki kiliselerin bütün masraflarını karşılıyor. Biz de dedi, yani Türkiye hariç başka kimseden bir umudumuz yok. Sizin geleceğinizi duyduk, bir hazırlık içerisine girdik. Allah rızası için dedi bize sahip çıkın. Öyle bir söyledi ki söylerken boğazı düğümlendi, gözlerinden yaşlar döküldü. Allah rızası için bize sahip çıkın. Biz inşallah oraya mescit yaptıracağız Rabbim nasip ederse. Bizim hanımlarımız suyu almak için kilisenin bahçesine gidiyor. Ne olursunuz dedi, bizim camimizin bahçesine bir tane yapın. Yarın öbür gün bıkkınlık gelecek kadınlara. Açlık tehlikelidir. Açlık insanı her şey yaptırır. Bıkkınlık gelecek kadınlara artık e, onların dinini sevimli görmeye başlayacaklar. Hocam durun, özür dilerim, sizi sözünüzü kestim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet, çocuklar tahtaların, luhların üzerine yazarak öğreniyor demiştiniz.
Evet. Sizin sözünüze istinaden şunu bir söyleyeyim ki o tamamlanmış olsun. Üstad Necip Fazıl der ki, bu dava yetim, bu dava öksüz, bu dava hor. Maalesef Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden bugüne kadar evet bu davanın yetiştiricileri, bu davaya hizmet edenler, bu davanın müntesipleri hep böyle sıkıntılar içerisinde oldular. İnşallah bunun karşılığını mahşerde alacağız. Cennet-i alaya gideceğiz diyelim. Bu burası yani sizi tamamlamak için söyledik.
Temennimiz, duamız. Eyvallah.
Tabi bu benim temennim bütün değerli gönüldaşlarımız için.
Hepimizin temennisi.
Şimdi Sudan'daki değerli hocamıza diyor ki işte dedesi torununa devrediyor. Devrederken de e, evladım diyor, burayı kendinden daha üstün görmezsen mahşer gününde iki elim yakandadır diyor. Orada malumunuz siz de gittiniz gördünüz oralarda Tahtalarla, buradaki Kur'an-ı Kerim gibi yok orada. Öyle kağıt falan yok. Geylani Hocam'ın da dediği gibi öyle bir şey yok. Yani hiç kimse e, kağıdı, e, Kur'an-ı Kerim'i kim bulmuş ki orada onlar e, yapsınlar.
Kağıdı kim kaybetmiş hocam?
Onlar orada onları okusunlar vesaire, öyle bir şey yok. Tahtalar üzerinde e, Abdullah kardeşim, tahtalar üzerinde yazıyorlar. Tahtaların üzerinde yürüyorlar. Tahtalar üzerinde okumaya devam ediyorlar. Nitekim o medreseyi teslim edilen e, değerli hocamız diyor ki, burada diyor bu tahtaları birkaç tane öğrenci beraber kullanıyorlar. Ama şöyle bir sorun oluyor. Bazı öğrenciler zeki, hızlı geçiyor. Bazı öğrenciler biraz az zeki, yavaş geçiyor. Ve burada biz okutmakta zorlanıyoruz bunları. Okutamıyoruz. Ve bana diyor ki, benim diyor dedemin iki eli benim yakamda olur mu acaba? Ben burayı doğru düzgün işletemediğim için buradaki öğrencilere gereğince ve yeterince bir Kur'an-ı Kerim, bir elif cüzü bulamadığım için, bir üniforma bulamadığım için günde iki vakit yemek veriyor, veriyorlar onlar. E biraz da gelenek onların içerisinde. E biz bu insanlara dinimizi sevdirmekte zorlanıyoruz. Demin de sizin dediğiniz gibi işte e, başka dinin müntesipleri geliyor oraya, bunlara e, güzel şeyler ikram ediyorlar ama biz veremiyoruz diyor. Bundan dolayı bana bir zarar olur mu? Bundan dolayı bana bir e, sıkıntı gelir mi diyor kendisi. Ve nitekim karşısındaki insan da ona şu cevabı veriyor. Diyor ki sen sana düşen görevi yap. Gerisi Allah'a aittir. Ve nitekim bu sözün arkasından bir zaman geçiyor. O Sudan'daki insanların o medreseden dünyanın birincisi çıkıyor, hafızlık okuma yarışmasında birinci çıkıyor o medreseden.
Subhanallah.
Niçin bunu söylüyorum sizlere? Şimdi biz Türkiye Cumhuriyeti'nin insanları olarak Allah Azze ve Celle bize ta Talas Savaşı'nda yedi yüz elli yılında biz ne yaptık? Türkler olarak Müslüman olduk. beş bin yıldır burada olan Mezopotamya'daki değerli Kürt kardeşlerim Müslüman oldular vesaire ve bugünlere kadar geldik. Allah bize ensarlığı nasip etti. Şu an biz ensarlık görevimizi yerine getiriyoruz. Dünyanın yüz seksen ülkesinde gerek devletin kurumları gerekse özel sektörün kurumlarıyla beraber. Bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Ensarlık görevinizi yerine getirmezseniz Allah Azze ve Celle sizi muhacir hale getirir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde dokuz yıldır takribi olarak dört milyon Suriyeli'ye biz bakıyoruz. Ve bununla beraber dışarıdan gelmiş Mısır'dan, Sudan'dan, Nijerya'dan vesaireden Pakistan'dan, Afganistan'dan gelmiş insanlara biz bakıyoruz. Onlar bizim neyimiz? Kardeşlerimiz. İnnemel müminûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullah diye devam eden ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle benden nasıl e, Abdullah kardeşimi kardeş ilan ettiyse oradaki o siyahi insanlarla da bizi kardeşi ilan etti. O fakirlerle de ilan etti, zenginlerle de ilan etti. O coğrafyadaki güneşin kızdırıp da suyun olmadığı, orada bir salatalığın, bir domatesin yetişmediği yerlerdeki insanları da bizlerle kardeş ilan etti. Biz kardeşimize sahip çıkmak zorundayız. Biz kardeşimizi sevmek zorundayız. O kardeş gün gelecek bize sırt verecek. Bakın Çanakkale Savaşı'ndan önce e, ve o dönemde Pakistan'daki, Hindistan'daki Müslümanlarımız ne yaptılar? Kendi aralarında paralar topladılar, bizlere gönderdiler. Dünyanın en büyük ihtilaf devletleri bir araya geldiği halde Osmanlı'nın o güzel, yüreği büyük, imanlı insanlarını yenemediler. Ne için yenemediler? Çünkü arkamızda onların duası vardı. Onların muhabbeti vardı. Onların Allah'a olan tevekkülü vardı. Allah Azze ve Celle'den öyle bir istiyorlardı ki, hani estağfirullah, üd'ûni estecib leküm, dualar edin, icabet edeyim buyuruyor ya Allah Azze ve Celle. İşte duasını ederken insanın dille değil, gönülle söylüyorlardı. Sadece dille ortaya koymuyorlardı. Yürek olarak, beyin olarak, beden olarak, maddi olarak, manevi olarak onu yapıyorlardı. Nitekim bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları olarak, bizler ensarlar olarak, bakın Geylani Hocam buradan çıkıyor, beş bin kilometre, on bin kilometre, on beş bin kilometre kalkıyor buradan oraya gidiyor. Ne için gidiyor bu? Yani e, gitmesinin bir amacı olması lazım. Ne için gidiyor bu? Gitmesinin tek sebebi var. Oradaki kardeşini kardeş olarak gördüğü için gidiyor. Allah'ın rızasını kazanmak için gidiyor ekibiyle beraber. Ve oradaki insanlara götürüp bir su kuyusu açtığı zaman o sudan kim abdest alıyorsa, kim o sudan faydalanıyorsa, bir tek insan olarak değil canlı olarak ne varsa börtü böceği hayvanı insanı fark etmez. Kim oradan faydalanıyorsa Allah Azze ve Celle hem Geylani hocama, hem ekibine, hem vakfına, hem de buradan kim yardım ettiyse onların hepsine sevabını fazla fazla veriyor.
Amin. Allah
Allah Azze ve Celle hiçbir zaman kimseye borçlu kalmaz.
Amin.
Bakara suresinde buyuruyor ya Allah Azze ve Celle, sizin için en güzel, en değerli, en kaliteli ticaret nedir? İşte budur.
İşte budur. Ticaret budur. Nasıl bu ticarettir? Allah Azze ve Celle'nin emri dahilinde yolunda harcanan her şey ticaretin en büyüğüdür. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü, zengin kimdir? Bizim Geylani Hocam e, sahabeyi devamlı anlatır. Bu güzel bir şeydir. Hoş bir şeydir. Niye? İnsanlar sahabenin ne olduğunu görsün diye anlatır. Ve bu İslam sahabelerden bize gelmiştir. Peygamberimiz tektir. O sahabeyi yüz bin sahabe yetiştiren peygamberimizdir dolayısıyla. Onları da tek tek demin anlattı ya işte diyor ya, Muaz bin Cebel'i tanıyor muyuz? Hayır. Enes bin Nadr'ı tanıyor muyuz? Hayır. Habbab bin Eret'i tanıyor muyuz? Hayır. Bunun gibi. Nitekim değerli gönüldaşlarım, bize düşen görev Allah Azze ve Celle'nin emri olan emri bil maruf, nehyanil münkeri ortaya koymaksa, en büyük emri bil maruf oradaki o insanın o anki ihtiyacını gidermektir. Demin söyledi ya hani ya, bizim Müslüman kızlarımız, kadınlarımız haç işaretinin altına gidip oradan ne alıyorlar? Su alıyorlar. Bir bardak su alıyorlar. Bir galon su alıyorlar. Ve bu galon suyu alırken de eziklik içerisinde, burukluk içerisinde alıyorlar. Dönüyorlar evlerine geliyorlar. Yokluk insanı yokluğa mahkum ediyor. Yokluk insanı adeta yerde sürünmeye mahkum ediyor. Yokluk insanın imanını alıyor. Hani ya meşhur hadis-i şeriftir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, bu yokluk az kala imanı alacaktı.
Allah
Fakirlik az kala imanı alacaktı. Şimdi dolayısıyla değerli gönüldaşlarım, o kadar garip var ki, o kadar mağdur var ki, o kadar mazlum coğrafyaların mağdur insanları var ki, o insanlara yardım eli uzatmanın en önemli vaktindeyiz. En önemli günündeyiz. En değerli yerindeyiz. Allah Azze ve Celle'nin hani ya programa başlarken gene söyledi ya Geylani Hocam, işte mübarek günler vardır, mübarek haftalar vardır, mübarek aylar vardır. İşte şu an bire onun, bire yüzün, bire binin, bire yedi yüzün, bire yedi yüz binin verildiği bir aydayız, verildiği bir gündeyiz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin bizlere bahşetmiş olduğu bu güzel, hani ya demin misal verdi ya, şu ne bir Afrikalı için lüks.
çok.
Bizim için ise bir şey değil, alelade bir şey. Dolayısıyla bu lüksümüzden bir küçük taviz verip oradaki insanın o acil ihtiyacını karşılamakla hepimiz mükellefiz değerli gönüldaşlarım. Şunu unutmamakta çok büyük fayda var. Nedir o?
Biz İslamiyet'i yaşıyor muyuz? Bana sorsanız dünyada en güzel İslamiyet'i yaşayan kimdir? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıdır. Hijyeniyle, temizliğiyle, Allah Azze ve Celle'ye olan sevgisiyle, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan aşkıyla, abdestiyle, namazıyla, her şeyiyle İslam dinini en iyi yaşayan ülke Türkiye'dir. Bu kesindir. Ama bir de yaşayamayanlar var be. Yaşamak istiyor, abdest almak istiyor. Ama su yok. Yıkanmak istiyor. E, su yok. Ev yok, ev. Yani demin söylediniz ya işte Ağaç kavuklarından, dallardan bir ev yapmış kendisine, bir cami yapmış.
Yok.
O Sudan'daki hoca diyor ki, biz diyor yazın burada talebeleri tutamıyoruz. Ne için? Ne için Abdullah Hocam? Yukarıdan güneş vuruyor, alttan kum olduğu için kızdırıyor. Dolayısıyla diyor biz burada öğrencileri tutamıyoruz diyor. Bu öğrenciler içerisinde kimyacı da çıkar, bu öğrencilerin içerisinden fizikçi de çıkar, bu öğrencilerin içerisinden atom mühendisi de çıkar. Mesele şu, imanı o çocukların gönlüne, kalbine, yüreğine vermek. Biraz uzattım herhalde hocam.
Estağfurullah kıymetli hocam. Allah razı olsun.
Böyle. Dolayısıyla bitireyim hocam. Dolayısıyla bize düşen görev bir tek Türkiye Cumhuriyeti'nin hem devleti hem milleti sahip çıkıyor. Oradaki değerli gönüldaşlarımızı başkalarının insafına terk etmeyelim.
Terk etmeyelim inşallah.
Eyvallah.
Terk etmeyelim. Allah razı olsun. Ağzına yüreğine sağlık.
Cümlemizden.
Hakikaten e, hocam biraz uzattım dedi ya. Keyfimizden değil aslında. Derdimizden değil mi hocam?
E, dertleniyoruz doğal olarak.
Dert, dertleniyoruz. Rabbim razı olsun.